Ne kadar maaş alıyorsunuz?
iki bin lira.
iki bin lira nereye gidiyor?
Vallahi ben de bilmiyorum ki. Ben de bilmiyorum nereye gittiğini. Kara kara düşün, başka bir şey yok.
Yetişmiyor. Vallahi yetişmiyor. iki bin iki yüz lira ne olur hanımefendi? Evin masrafı var, hastalığım var. Ulan hastaneye gideceğim, bin lira para verdim. Vallahi billahi yalan söylüyorum, bin lira para verdim.
seksen altı yaşındaki Serkis Çanakçı emekliliğinin yirmi dokuzuncu yılında iki bin iki yüz lira emekli maaşıyla yaşamaya çalışıyor. Yaptığı bin liralık sağlık harcamasıyla ay sonunu getirebilmesi daha da imkansızlaştı. Cebinde kalan bin iki yüz liranın büyük bir kısmı da evin masraflarına gitti.
Ben böyle bir şey olacağımı hiç sanmazdım. Biz rahat ederiz dedik. Daha kötü oluyor.
Çalışıyorum, çalışıyorum, emekli olacağım, rahat edeceğim diye. Öyle hayal ediyordum.
Peki öyle oldu mu emekli olunca?
Hayır canım, nasıl olacak ki?
Sizin emeklilik hayalleriniz neydi?
Bir yerde yazlığım olsun. Altımda arabam olsun. İstediğim zaman eşimle tatile gideyim. Şimdi ama o hayaller yok.
Türkiye'deki on üç milyonu aşkın emeklinin yüzde yirmisini oluşturan iki milyon altı yüz bin kişi en düşük emekli maaşı olan bin beş yüz lirayla geçinmek zorunda. Aylık harcanabilir gelirleri ise Temmuz ayı itibarıyla yaklaşık yedi yüz altmış üç lira. Yani bir ay boyunca yedi yüz altmış üç lirayla yaşamaya çalışıyorlar. O da iyimser tabloda.
Yıllarca çalıştınız, hak ettiğiniz para bu mu?
Değil, ben yirmi beş sene prim ödedim.
Ben otuz yaşındayım. Emeklilik hayallerim var. Emekliliğim nasıl geçebilir benim?
Vallahi bu şartlar altında işiniz zor. Size Allah yardımcı olsun. Elinize geçecek olan para her geçen gün aşağı düşecek.
Umduğumu bulamayacak mıyım emekli?
Mümkün değil. Mümkün değil.
Geçim sıkıntısı çekecek miyim?
Son derece. Priminiz yüksekten yatmışsa tamam. Değilse alacak olduğunuz maaş bin beş yüz liraya çıkardılar. bin beş yüz lirayla bir insanın geçinmesi mümkün mü?
Günlerim, aylarım nasıl geçecek peki?
Sıkıntı içinde geçecek, hesap kitabı yaparak geçecek. Allah'tan ek iş yapıyorum onunla, yoksa bu emekli maaşına geçinmek Türkiye'de mümkün değil.
Emeklilik hayallerini gerçekleştirebilmek bir yana birçoğu çalışmaya devam etmek zorunda. Türkiye'de emeklilerin neredeyse yarısı sayı olarak dört milyon üç yüz bini ya çalışıyor ya da iş arıyor. Çünkü en büyük dertleri geçim sıkıntısı.
İsterdim ki emekli olduğum zaman bir Avrupalı gibi ben de memleketimin her köşesini gezeyim, tozayım, ailemle yiyeyim, içeyim, istediğimi alabileyim ama mümkün değil. Yani o düşündüklerimizin onda bir gerçekleşmedi.
Çalışma Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'un Ağustos ayında toplamda on üç virgül bir milyon emeklimize otuz virgül beş milyar liralık aylık ödemesi yaptık sözlerine DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu gibi emekliler de tepki gösterdi.
Babasının cebinden mi harcamış? Kimin parasını kime veriyor? Sarayda milyonlar harcıyorlar. Ondan sonra da gayet fakir ekmeğin öyle. Ben konuşma, hadi eyvallah.